Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ne çekiyoruz anne?
Bugün malzemelerimize bakıp bulalım. Sence ne yapıyoruz Kumsal?
Ben de unuttum anne.
Unuttun mu?
<laughs>
Bugün sufle yapıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Kumsal'ın sevdiği tatlılardan biri sufle.
Evet. Hepsini ki yiyoruz. Çikolata yazımdı değil mi anne?
Evet anneciğim.
Yazımdı. O zaman bunu buraya koyalım arkadaşlar. Çünkü yazılmış. Önce hangisiyle? Tabii ki de yumurtalarla. Yumurtayı önce kırmıştım değil mi annem omlet yaparken?
Evet anneciğim.
Kızamıyor arkadaşlar. Şurada yapayım mı kızısın? Oo oldu. <laughs> Yine komik oldu değil mi anne?
Evet annem.
Bakayım içine bir şey girmiş mi? Gerçekten de bir şey girmiş. Şimdi ikinci. Elim batık. Devam edeceğim arkadaşlar. Kızılmıyor. Kızılmadığı için sinir oldum. Bayağı güzel gitti değil mi bu?
Evet anneciğim. İkisini de kırdın.
Şimdi hangisiydi?
Şimdi şekerimizi ekleyelim.
Şimdi hayır, karıştıracağız anne.
Peki sen biraz karıştırıp şeker ekle.
Vallahi yağ gibi. Arkadaşlar yağ gibi. Değil mi?
Evet anneciğim. Hadi şekerimizi de ekleyelim.
Bu kadar karıştırmak. Nerede şekerimiz? İşte burada. Tam da.
Bu arada arkadaşlar iki, iki yumurtaya bir buçuk çay bardağı şeker ekliyoruz.
Evet. Bu çay bardağı biliyorsunuz arkadaşlar değil mi?
Kar- Evet anneciğim, karıştır.
Karıştıramıyorum. Vallahi çok değişik bir sufle olacak arkadaşlar. Benim en sevdiğim tatlılardan biri bu. Değil mi?
Evet anneciğim.
İlk kez sufle yiyorum.
İlk kez yemiyorsun, ilk kez yapıyorsun. Daha önce ben yaptım, sen yedin.
Hı hı. İlk kez sufle yapıyorum arkadaşlar. Bir de çok saat karıştırıyor anne şekerle. Vanilyamızı da döküyoruz. Şimdi bunları döküyoruz. Şimdi de bunu. Ayağı çok ağır oldu arkadaşlar.
Kabartma tozumuzu da ekledik.
Nasıl? Şimdi birazcık daha çırpacağız. Onlar da geldiğinde çok Mesela sizi olmadan hemen oldu. Şimdi sütümüzü katıyoruz. Şimdi bunu mu döküyoruz anne?
Sütümüzü dedin ya Kumsal. Evet. Başka? Şimdi sırada. Evet.
Ben nereden biliyorum arkadaşlar? Çünkü tarifini baktım, çok güzel yaptı kadın.
Evet. Bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ ekliyoruz. Çırpmaya devam ediyoruz.
Arkadaşlar hadi çırpalım hızlıca. <laughs> Çok komik değil mi anne?
Evet anneciğim.
İlk kez sufle yapıyorum. Oldu. Şimdi unlarımızı dökelim anne.
Dök bakalım.
Hop.
Evet, diğer unumuzu da dökelim.
Hop diye gitti.
iki su bardağı un ekliyoruz.
Elim onlu. Bir de şuraya.
Evet. Kakaomuzu da ekle Kumsal. Ondan sonra çırpalım. Kakao da üç yemek kaşığı arkadaşlar.
Aa, elim bat. Aa.
<laughs> Kumsal.
Elim battı arkadaşlar.
<laughs> Ellerini bir gösterir misin Kumsal? <laughs>
<laughs> Arkadaşlar çırpalım. Çok zor çırpıldım arkadaşlar. Sizi yormadan karıştırayım da hemen kapatmayayım. Bayağı saat oldu arkadaşlar.
Karıştır, karıştır, karıştır.
Şimdi yaptık. Şimdi kap bunları döküyoruz.
İyi.
Arkadaşlar kaplarımızı yağladık. Şimdi katıyoruz. Arkadaşlar şimdi kaplara koyduk. Hamurlarımızı şimdi çikolatalarını yapacağız. Buna iki tane. Kaybolsun. Buna iki tane. Ay elim battı. Bu da. Cheese.
Ortalarına koymak için bitter çikolata kullanıyoruz. Diğerine koy anneciğim.
Evet. Çünkü benim sevdiğimden olmaz değil mi anne?
Evet anneciğim, sütlü çikolatayla güzel olmuyor.
Evet.
Sen bitter sevmiyorsun, sütlü seviyorsun.
Arkadaşlar bunu da kim? Bunu da şuna koyayım ya.
Koy anneciğim, tamam, daha lezzetli olur.
Evet. Koydum. Arkadaşlar şimdi oldu şimdi. Fırına gidiyorlar.
Fırına değil, bu sefer daha pratik bir şey yapacağız. Bu sefer tencerede pişireceğiz suflelerimizi.
Evet. Evet.
Hem daha pratik hem daha tasarruflu, elektrikten tasarruf etmiş oluyoruz.
Evet. Evet.
Ayrıca tenceremize önceden suyu koyup hazırlamıştık, değil mi Kumsal?
Hı hı.
Evet, suyumuz kaynıyor.
Evet.
Şimdi suflelerimizi suyun içine koyacağız ve sonra bakacağız.
Evet. Arkadaşlar suflelerimizi koyduk. Şimdi pişmesini bekleyeceğiz.
Evet, üç dakika boyunca tenceremizde ağzı açık olarak pişecek. Ondan sonra kapağımızı kapatıp bir beş altı dakika daha pişireceğiz arkadaşlar.
Evet. Sonra da yiyeceğiz. Kekimiz çok güzel olmuş. Şuna bakar mısınız?
Suflemiz.
Suflemiz kabarmış. Hadi artık alıp son halini gösterelim. Değil mi anne?
Evet, süsleyeceğiz değil mi anneciğim?
Evet. Sonra nefis nefis yiyeceğiz. Oldu arkadaşlar, şimdi süsleyeceğiz. Hadi bakalım süsleyelim. Oldu.
Çikolata sosumuzu üzerinde böyle güzelce gezdirebilirsin. Evet anneciğim, çok güzel oldular.
Evet. Arkadaşlar oldu. Değil mi?
Çok güzel oldu anneciğim.
Şimdi yiyeceğiz. Şimdi deneme zamanı arkadaşlar. Kayılmıyor. Arkadaşlar kayıyor bu. Hey.
Tadına bak bakalım kumsal nasıl olmuş. Wow! Kumsal'ın yaptığı sufle çok lezzetli olmuş arkadaşlar. Siz de denemek isterseniz videomuzu izleyip yapabilirsiniz.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Afiyet olsun arkadaşlar.
Lina, bütün arkadaşlarım beni beğenmeyi unutmasın. Lina da beni unutmasın. En sevdiğim arkadaşım ve beni beğenmeyi unutmasın. Hoşçakalın.